Aa Ceyhun, karşımdasın.
İyi Karlos, senden.
Ne yapalım işte, koşuşturmaca çalışıyorsun.
Hayırdır Ceyhun? Ne yapıyorsun mesai saatlerinde Çin lokantasında? Kendini böyle Chinatown'a gelmiş FBI ajanı falan mı zannediyorsun sen?
<laughs> Yok ya, Derya'yı görmeye gelmiştim de Yaren olmadığını söyledi, herhalde şaka yapıyor.
Ha, şaka yapıyor. Kameraya el sallatacağız sana.
Ne yapacaksın Derya'yı görüp?
Nikahımı alacağım. Yok gerçekten yani nikah işlemleri için şey lazım, nüfus cüzdanı.
Ceyhun, sen o çiçekleri al. Git Maşuka'ya falan ver. Çünkü Derya burada yok.
Ya şaka mı ediyorsunuz? Şenli burada olduğunu söyledi.
Çin o be, Çin Çin. Daha Derya ile Yaren'i ayıramıyor. Öğretemedik bir türlü.
Burada niye sessiz konuşuyorsun?
E babam içeride hesap yapıyor. Sana Derya yok diyoruz, inanmıyor.
Buyur Ceyhuncuğum, bir şey mi istedin evladım?
Derya'nın burada olmadığına inanmıyor baba da şaka yapıyor zannediyor.
Kusura bakmayın Kandemir abi ya, rahatsız ettim.
Ama ben hesap yaparken odada ses istemiyorum demedim mi evladım ya?
Ay yine mi hesap karıştı baba?
Karıştı evladım.
Babam çok önemli bir hesap yapıyor Ceyhun da şu anda. Gel biz Derya'yı sonra şey yaparız. Yok burada şu an.
Bana da oluyor aynısı. Neyse iyi günler.
Sen burada dur, sinirleniyorsun. 2 kilo nadılımız eksik. 2 kilo.
Yemin ediyorum var ya sülük gibi ya, sülük gibi yapıştı. Derya yok. Neyse şimdi gelir midir?
İyi, ne yapayım o zaman? Bari ben de bir şeyler yiyeyim yani. Derya gelene kadar.
Derya gelmez ki. Boşa yeme, boşuna yeme. Derya gelemez. Çünkü Derya'nın bir kız arkadaşı doğum yapmış. Doğuma gitti o, tebriğe gitti.
Öyle mi? Arayayım ya. Belki çıkınca gelir.
Ara ara. Doğumu da müdahale et. Plasentaya da karış. Hatta Şahane kardeşime lohusa şerbeti yaptırayım. İçer misin?
Alo.
Alo Ceyhun, ihbar var. Acil gelmen lazım. Müdür toplantıda.
Tamam.
Aa Ceyhun, işten acil çağrıldın galiba.
İhbar var, gitmem lazım.
Saçmalama, nereye gidiyorsun? Otur oturduğun yere, alevli malevli bir şeyler yaptırıyorum şimdi.
Yok vallahi başka zaman, teşekkürler.
İyi hadi git madem. Ondan sonra koca İstanbul'da burnun ucundaki hırsızları yakalayamayan adama ödül veriyorlar oluyor.
Pardon?
Ya genel olarak ödül sistemine karşı eleştiri getirdim. Neticede koskoca Brad Pitt'in bir tane ödülü yok, biliyor musun?
Johnny Depp, Edward Norton. Mesela bunlar hep Oscar'sız tipler, yazık.
Koskoca Adile Naşit'in sadece reklamdan bir tanecik ödülü var. Ayıptır ya.
Karlos sen bir gelsene. Gel gel bir. Senin kaşına ne yaptın?
Ne olmuş? Tövbe estağfurullah.
Ben de onu diyorum, tövbe estağfurullah. Ne bu böyle? Sen boyadın mı kaşını?
Aa, kaş yapayım derken göz çıkarma var ya, o işte o zaman.
Bu şey ya, biz kardeşimden mesela müşteri böyle az olunca giriyoruz arkaya. Boyuyoruz kendimizi. Taklitler, şeyler. Böyle bir eğlence yaratıyoruz yani.
Kimin taklidi bu?
Bu şey.
Ne taklidi?
Ha bana. Dur bir dakika.
Bak bak bak, ne bu, ne bu? Kim bu bak, kim bu?
Yerli mi yabancı mı?
Yerli yerli.
Bunun yabancısı çok zor olur.
Artist, şarkıcı ne?
Şarkıcı. Söyleyeyim, söyleyeyim bulamadın. Bu şey bu. Hakkı Bulut. Yardır Karlos.
Henüz 3 yaşında bir kardeşim var. Onu senden bile kıskanıyorum. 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 Herif gitmek bilmiyor abi geldiği zaman ya.
Küslük çok ayıp bir şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?